Kıymetli abonelerim, bugün Mehmet arkadaşımızın atölyesini, stüdyosunu ziyarete geldik. Onunla bazı konuları konuştuk ve bizden kısa bir oturum istedi ve kendisiyle şu anda akran zorbalığı üzerine kısa bir oturum yapıyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Atlas Çağlayan isimli gencimizi akran zorbalığında kaybettik. Konuyla ilgili Mehmet arkadaşımız da gerçekten çok ilgili. Kendisi de gençken birçok akran zorbalığına tabi kalmış ve bu konuda oldukça yarası olan bir arkadaşımız. Bu konuyu konuşmaya çalışacağız.
Vallahi hocam geldiğiniz için ben de teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettiniz. Sağ olun, var olun. İzleyenlerimiz de anlasın. Hocam gerçekten çok bilgili. Biz yayından önce de biraz sohbet etme fırsatı bulduk. Gerçekten birçok konuda çok güzel fikirleri var. Birçok konuda da ortak düşünüyoruz, onu söyleyeyim yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi akran zorbalığı olayına gelirsek de illaki bu hayatta yaşıyorsak, belli bir yaş aralığındaysak ya maruz kalacağımız bir olay. Sadece bunu okulla sınırlamamak da gerek bence.
Tabii ki yani zaten asıl akran zorbalığının en tehlikeli yanı okul dışında olanı. Yani okulu daha kontrollü bir ortam olduğu için okuldaki akran zorbalığı bir yerde durabiliyor. Ama okul dışında devam ederse asıl can kayıpları okul dışında yaşanıyor. Yani AhmetMinguzzi olayında da, Atlas olayında da, o kardeşimiz olayında da hep okul dışında yaşanmış olaylar. Yani ölümle sonuçlanan olaylar genellikle okul dışında yaşanıyor. Okul dışında daha şey yani stabil.
Hocam lafınızı böldüm, özür dilerim de.
Estağfurullah.
Bunun nasıl önüne geçebiliriz? Ben mesela hiçbir şeyden anlamayan sıradan bir veliyim. Bunun önüne nasıl geçebilirim?
Burada yapacağımız olay şu. Çocuğumuza cesareti, doğruluğu, dürüstlüğü doğru bir şekilde öğretmek lazım. Cesaret aslında gelinen tehditlere makul karşılık vermektir. Yani diyelim ki size birileri meydan okudu. Bu meydan okumalar karşısında aynı oranda, aynı şiddette meydan okumak aslında cahilliktir, cesaret değildir. Yani burada mesela bu Atlas olayında gördüğümüz olay bir şeyde, bir kafede iki grup karşılaşıyor. Birbirlerine meydan okuyorlar ve dışarı çıkıyorlar. Dışarı çıkma anında o kardeşimize bıçak vuruluyor. Yani söylemek istediğim, meydan okumalar karşısında gerçekten soğukkanlı hareket etmek ve cesareti de meydan okumaları bertaraf etmek şekilde anlamak, düşünmek gerekiyor. Yoksa aynıyla karşılık vermek cesaret değil, aptallık olur. Çünkü karşınızdaki kişi kişilik bozukluğu mu var kişide, yoksa bir takım psikolojik sorunlar mı yaşadı, o yaşına kadar bir takım travmalar mı geçirdi, nasıl büyüdü bunu bilmiyoruz. Yani karşımızda ne var bunu bilmiyoruz. Sizin çok ciddiye almadığınız bir olayı, bir kelimeyi o çok fazla ciddiye alabilir. Bazı çağrışımlar yaparak sizin üzerinize çok daha şiddetli gelebilir ki bu olaylarda gözüküyor zaten.
Hı.
Minguzzi olayında da, Atlas olayında da bu olay açıkça gözüküyor.
Hocam ben bir şey soracağım size. Şimdi gözlemlerime göre bazı ebeveynler mesela çocuğu okulda bir şey yaşıyor. Tamam mı? Sıkıntılı bir olay.
Mesela diyor ki baba bana filan vurdu diyor. Oğlum diyor sen 10 katını vur ona diyor mesela.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun hocam?
Ya işte bu da velilerin pervasızca, cahilce çocuğunu bilelemek diyelim. Bu yanlış bir olay.
Sence nasıl davranması gerek hocam?
Yani
Mesela çocuğun sana bahsetti. Dedi ki baba bana böyle böyle yaptılar.
ya velinin burada yapacağı olay kendisine, çocuğuna yapılacak bir olayı eğer bu haksız bir fiilse bunu mutlaka öğretmenine, okul idaresine bildirmesi gerektiği, karşısındaki kişiye de bunun doğru olmadığını, o öğrencinin de o öğrenciye hitaben de bunun doğru olmadığını, yanlış davranışlarda bulunduğunu o açık bir şekilde söylemesi gerekiyor. Eğer o kişi hala, o öğrenci hala davranışlarında ısrar ediyorsa mutlaka ve mutlaka öğretmenine ve okul idaresine haber vermesi lazım. Yani asıl cesaret bu. Onu gerekli kişilere haber vermek asıl cesaret. Yoksa yani bu kimin daha cesur olduğunu gösterecek bir ayraç değil, bir olay değil. Ya burada veliler biraz belki duygusal davranıyor. Belki biraz da erkeklerde cesaret olayı falan ön plana çıksın istiyor şeyler, anne babalar ama bu cesaret deli cesareti, yani yanlış bir cesaret.
Hocam peki bir sorum daha var size. Şimdi biliyorsunuz ki Türk televizyon tarihinde mafyadizileri, özellikle de şiddet içerikli programlar, aile düzenini bozan evlilik programlarıdır, kadın programlarıdır.
Evet.
Bunların veya sosyal medyadaki bazı içeriklerin çocuğa olumsuz yönleri var mı?
Tabii ki bu çok fazla. Yani toplumun da bu yönde bir teşviği var, bir baskısı var. Bilhassa mafya dizilerinden bahsettiniz. Gerçekten çocuklar, çocuk çeteleri bugün birçok kanalda haber konusu oldu. Herkes izlemiştir. Çocuklar gidiyorlar daha 15-16 yaşlarında ateşli silahlar kullanarak bir takım kişilerden haraç istiyorlar. Hep bu gibi dizilerin sonucu bunlar ortaya çıkıyor. Bu çeteleşmeler ortaya çıkıyor. Bir de en önemli olay burada ne biliyor musunuz? Çocuklarımıza biz ana toplumun kültürünü öğretemiyoruz okullarda. Okulun birinci amacı bütün dünyada ana toplumun kültürünün öğretilmesi. Eğer çocuk ana toplumun kültürünü öğrenemezse topluma yabancılaşıyor. Biz buna alinasyon diyoruz. Topluma yabancılaşan çocuksa adeta bir serseri kurşun gibi. Yani ne yapacağı hiç belli olmuyor. O açıdan gerçekten dediğiniz çok doğru. Bu gibi diziler, bu gibi sosyal medyadaki içerikler, bilgisayar oyunları, bilhassa bilgisayar oyunlarında da çok fazla şiddete maruz kalıyor çocuklarımız. Bu gibi içerikler çocuklarımızda bir takım yanlış kişiliklerin inşa edilmesine neden oluyor. O da akran zorbalığı başta olmak üzere suçlu çocukların ortaya çıkması demek.
Son bir sorum var hocam. Biz bu kadar konuştuk bu konu üzerinde. Son olarak devlet bazında neler yapılabilir? Biz aile olarak neler yapabiliriz? Bunu sorayım.
Burada bizim kültürümüz çok önemli. Yani biz ana toplumumuz Türk ve İslam kültürü, yani bizim kültürümüze baktığınız zaman Türk ve İslam kültürü olarak anlatılabilir. Bu kültürün okullarda çok iyi bir şekilde öğretilmesi gerekiyor. Bizim kültürümüzde hoşgörü var, bizim kültürümüzde kardeşlik var, bizim kültürümüzde bağışlamak var. Bizim kültürümüzde mesela İslam'da şöyle bir kural var. En büyük cesaretin öfkesi geldiğinde susmak, öfkesini yenmek olarak tanımlanan bir inancımız var. Yani bu çocuklara iyi bir şekilde öğretildiği zaman hani en iyi insan elinden dilinden başkasına zarar gelmeyen insandır düşüncesi ve bu yaşantılar, örnekler, tarihteki örnekler iyi anlatıldığı zaman bunların zaten birçoğunun önüne geçilecek. Yani çocuklarımızın topluma, içinde yaşadığı topluma yabancılaşmaması gerekiyor. Yabancılaştığı zaman çocuk biraz önce söylediğim gibi serseri bir kurşuna dönüşebiliyor ve her türlü suç işleyebiliyor.
Anladım hocam. Toplayabilirsiniz son olarak. Artık sonuna geldik.
Evet, teşekkür ediyorum Mehmet. Gerçekten bizi ağırladın ve buradan akran zorbalığıyla ilgili seninle bir sohbet yaptık. Bu sohbetimiz inşallah başka konularda da devam eder. Çok teşekkür ediyorum.